Tamam. Şimdi e, özel veya değil kapısını göreceğiz. E, devre eşdeğeri hala özel veya kapısı şeklinde duruyor. Bunun üzerinde değil işlemini uygulayacağız. E, bir anahtar grubunu ve bir devreyi, bir mantık devresini, kapı devresini değil yapmanın yolu anahtar grubunu yüke paralel bağlamaktı. Böylece normalde böyle yük çalışırken paralel bağladığımız zaman yükü çalışmaz hale getiriyoruz. Yani aslında değillemiş oluyoruz. Bunu yapmanın yolu da şu. Aynı V değil veya değil kapılarında olduğu gibi yükü direkt çalışacak konuma getiriyoruz. Bu sefer anahtar grubunu yüke paralel bağlayıp şurası A anahtarı sıfır, sıfır konumları, şurası B anahtarı bir ve bir konumları. Elektrik devre eş değerinde anahtar grubunu yüke paralel hale getirmiş olduk. Şimdi normalde e, anahtar grubumuz çalışmıyorken ledimiz yanacak. Anahtar grubumuz iletken olduğunda ledimiz sıfır olacak. E, direkt elektrik devre eşdeğeri ve tab- doğruluk tablosu üzerinden konumlandıracak olursak, ikisi sıfır olduğunda, dikkat ediyorum, ikisi sıfır olduğunda elektrik akımı A anahtarının sıfır kontağından bire geçiyor. Fakat elektrik akımı buradan tamamen anahtar grubundan geçmediği için ledim yanık durumda. Ee, A'nın sıfır, B'nin bir olduğu durumda, A'yı sıfır, B'yi bir yaptığım durumda zaten elektrik akımı gördüğünüz bu yolu izleyerek devresini tamamlayacak. Yük üzerinden geçmediği için ledimiz sönük konumda olacak. Tam tersi A anahtarı bir, B anahtarı sıfır konumundayken elektrik akımı yine A'nın bir numaralı kontağından B'nin sıfır numaralı kontağına oradan devresini tamamlayacağı için elektrik akımı direnci sıfır olan bir yolu tercih eder. Ee, iç direnci olan bir led üzerinden akmak istemez. LED'imiz yine sönük konumda olacak. Ee, ikisinin de bir olduğu konumda A anahtarım birde duruyor. B'yi de bire çekiyorum. İkisinin bir olduğu konumda elektrik akımı gelecek. Şurada boşta kalacak ve devresini tamamlamayacak. Elektrik akımı anahtar grubundan değil de yük üzerinden geçeceği için çıkışımız bir olacak. Dikkat edilirse e, Burası özel veya kapısı olduğunu düşünürsek az önce anahtarların farklı konumlarında L E D'im yanıyorken ve aynı konumdayken L E D sönükken şu an tam tersi değillenmiş bir şekilde e, özel veya değil kapısını elde etmiş oluyorum. E, çıkış denklemine dikkat edecek olursak en sonda e, özel veya kapısının değilini almışım. Burada değili kırmızı ile çizdim. Özellikle belirtmek için. Özel veya değil kapısının çıkış denklemi bu şekilde. Doğruluk tablosu üzerinden bunu irdeleyecek olursak Q, A ve B'nin konumları için şöyle yapalım. A ve B'nin konumları için sıfır sıfır olduğu durumda çıkış denklemi sıfırın değili çarpı sıfır artı sıfır çarpı sıfırın değili ve tamamının değili şeklinde karşıma çıkacak. sıfırın değili bir çarpı sıfır artı sıfır çarpı sıfırın değili bir ve tamamının değili. Buradan devam edersem eğer bir kere sıfır sıfır artı bir kere sıfır sıfır toplamda değilleri sıfır artı sıfır sıfıra eşit olacak. sıfırın değili de bir olarak karşıma çıkacak. sıfır ve bir için yaparsam bu işlemi sıfırın değili çarpı bir artı sıfır çarpı birin değili ve tamamının şu en üstteki değil işlemi karşıma çıkacak. bir çarpı bir artı sıfır çarpı sıfırın değili. Devam ediyorum. Burası bir artı sıfır çarpı sıfır sıfırın değili. Sonuçta bir artı sıfır bire eşit ama değilini aldığım için çıkışım sıfır olacak. bir ve sıfır için <clears throat> Q eşittir birin değili çarpı sıfır artı bir çarpı sıfırın değili ve tamamının değili. Ardından sıfır çarpı sıfır artı bir çarpı birin değili. Devam ediyorum. sıfır çarpı sıfır sıfır artı bir çarpı bir bir. Toplamda değilleri bir artı sıfır bire eşit. Değilini aldığım zaman çıkışın sıfır olduğunu hesaplıyorum. İkisini bir yaptığım konum için ise çıkışım birin değili çarpı bir artı bir çarpı birin değili ve en son tamamının değili olacak. sıfır çarpı bir artı bir çarpı sıfır ve bunların değilleri bir çarpı sıfır sıfır artı bir çarpı sıfır sıfır toplamda değilleri sıfır artı sıfır sıfıra eşit ama üstten değilini aldığım için çıkışım bir olarak karşıma çıkacak.